Selamlar arkadaşlar. yüz elli dokuz ile ilgili bir video yapayım dedim. Ee, çok fazla soru geliyor. yüz elli dokuz almak isteyen arkadaşlar nelere dikkat etmesi gerektiğini soruyor. Ee, ben yüz elli dokuz alırken neler yaşadım, satarken nasıl bir süreç geçti, bunları e, bir videoda toparlayayım istedim. Şimdiden keyifli seyirler. Öncelikle Alfa Romeo yüz elli dokuz dediğimizde insanların gözünde e, önce bir korku beliriyor. Aklında bir soru işareti beliriyor. Alsı, alsam mı, almalı mıyım vesaire diye. E, şimdi bununla ilgili size şunu söylemek istiyorum. Ben de arabayı alırken, almadan önce e, büyük tereddütlerim vardı. Hatta çok araştırmıştım arabayı ama e, işte nasip kısmet her şey. Honda'yı sattıktan sonra bir gece sahibinden nokta com'da bakarken saat gece on ikide bir ilan gördüm. Yani almış al-, olduğum aracın ilanını gördüm. yüz on bin kilometredeydi. Diğer Alfa Romeo yüz elli dokuzlardan daha düşük kilometredeydi. üç parça boyası olduğu yazıyordu arabada. Ee, cezbetti beni ilan. Hemen mesaj attım sahibine. Sahibi de ayaktaymış. Yani uyumuyormuş gecenin on ikisinde. Arayabilirsin dedi. Aradım, konuştuk. Bir tanıdığının arabası olduğunu söyledi bana. Ben de almak için, e, Ankara'ya gitmek istediğimi söyledim. Telefonda fiyatta anlaştık. Dedim arabanın başına gelince bir daha konuşmayız. Ne diyorsan odur. Ama bana güzel bir fiyat verebilirsen demiştim. Sağ olsun o da beni kırmadı. Güzel bir fiyat verdi ve, ve ben saat bir buçukta sabah, sabah altıda, şey altı uçağına bilet aldım Ankara'ya. Atladım, Ankara'ya gittim. Tabi bilet aldıktan sonra, e, satın aldığım kişiye gösterdim. Hani bak geliyorum, ciddiyim. Sen istersen ilanını kaldır diye. O ilanı kaldırdı. Ben de Ankara'ya indim. Sabah dokuzda buluştuk. Beni Ankara'da geldi aldı dokuzda. Arabaya bindim. Ee, bindikten sonra hemen yetkili servise gittik arabayla. Biliyorsunuz daha önceki vloglarda da ben bahsediyorum. Hani hiçbir şekilde zorda kalmadıkça eksper araçlarımı götürmüyorum diye. Çünkü eksperler, e, beni yanıltıyor. Yani Bravo alırken eksperle bir sorun yaşadım. Onun dışında bir iki arabada daha sorun çıktı. Bütün eksperler işini düzgün yapmıyor. O yüzden ben de eksper yerine arabayı biraz daha fazla verip parasını yetkili servise götürdüm. Yetkili serviste satıcının söylediği gibi üç parça boyalı bir araba olduğunu söylediler. Kilometresinin orijinal olduğu söylendi ve ben arabayı aldım. Yani arabayı alana kadar bir tereddüt, aslında şöyle, arabanın direksiyon şey, yan koltuğuna oturana kadar çok fazla tereddütüm vardı aklımda. Dıştan mükemmel bir araba, çok tarz bir araba, fiyatı uygun, özellikler çok fazla, çok güzel bir araba ama işte bunda bir bit yeniği arıyorsun. Alfa Romeo diyorsun, bir de millet hani bilmeden bok attığı için arabaya. Diyorsun ki ulan bir şey çıkacak arabada ama çok güzel diyorsun. Ben o şekilde arabayı aldım.
Yolcu koltuğuna oturduktan sonra arabayla ilgili tereddütlerim tamamen ortadan kalktı. Çünkü araba üçüncü viteste sarmaya başlıyordu. Yani yolda üçüncü viteste sarıyordu. O kadar performanslı bir arabaydı. Ee, satıcının da söylediği gibi çıkınca araba notere gittik hemen. Saat on buçuk, on bir gibiydi sanırım. Noterde işimizi bitirdik ve ben arabayı aldım. Daha sonra Ankara'da biraz hani arabayla gezdim. Kullanınca daha çok anladım arabanın nasıl bir araba olduğunu. Ve arabayla İzmir'e geldim. Tabii geldikten sonra herkes, arabayı gören herkes ya buna nasıl cesaret ettim, bu arabayı nasıl aldım vesaire diye söyledi. Bazıları, yani bazıları değil, on kişi soruyorsa sekizi bu, bu arabayı çok beğendiğini söyledi. Ama almaya cesaret edemediklerini söylediler vesaire. Ben arabayı aldım. Arabayı yaklaşık bir sene kullandım. on bir ay kullanmıştım toplamda. yüz on bin kilometredeyken aldım. Arabayı satarken de yüz otuz sekiz bin kilometredeydi. Araba gene Ankara'ya gitti. Bildiğiniz üzere vlogları var. Yaşar abi izliyorsan tekrardan sana selamlar olsun. Ee, yüz elli dokuzda hiç can sıkıcı bir olay yaşamadım. İşte performans için yazılım yaptırdım. Onun videosunu attım. Bakımlarının videosunu attım size. Bunların hepsini sizlerle paylaştım. Araba zamanında bakıma gittiği için ve ben aldıktan sonra da zamanında bakıma götürdüğüm için arabayı, araba bana bir, e, üzücü bir durum yaratmadı araba. Yani saat on ikiye geçti ya, millet dışarıya çıkmış. Neyse. Araba bana bir sıkıntı yaratmadı. O şekilde bir sene boyunca arabayı kullandım. Gayet memnun şekilde kullandım. Sattım ve şu anda samimiyetle söylüyorum, arabamı özlüyorum. Çünkü piyasaya baktığınızda hep bitik yüz elli dokuzlar var piyasada. İnternette, malum sitede ve dünyanın parasını istiyorlar. Ee, biz arabayı yetmiş bin liralar bandında anlaştık sattığımızda. Şu anda yetmiş bin liraya üç yüz bin kilometredeki yüz elli dokuzları satıyorlar. Ya satabiliyorlar mı orasını bilmiyorum ama istiyorlar. Yani ben, ee, bir de o arabanın performansı, konforu vesaire, ee, gerçekten özlüyorum. Pişman mıyım? Değilim. Şu anda kullanmış olduğum aracı da çok merak ederek, e, aldım. O yüzden pişman değilim ama özlediğimi itiraf etmeliyim yüz elli dokuzu. Şimdi esas konuya gelelim. Siz yüz elli dokuz satın almaya karar verdiyseniz yapmanız gerekenler. Genelde, yani genelde değil de demeyeyim de şöyle, ee, büyük ihtimalle iki yüz binin altında bir yüz elli dokuz bulamayacaksınız. Çünkü alan satmıyor. Binen uzun süre biniyor bu arabalara. O yüzden iki yüz bini ya geçmiş ya iki yüz bine dayanmış ya da gelmek üzere, iki yüz bine gelmek üzere olan arabaları alacaksınız. Alırken ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle çok basit. Ee, fiyat da makul bir şekilde anlaşırsanız, fiyatını makul bir seviyede anlaşırsanız arabanın, Arabayı e, benim size tavsiyem önce bir yetkili servise götürün. Çünkü şöyle söyleyeyim. Yetkili servis size A'dan Z'ye her şeyini söylüyor arabanın. Yani eksiği, eksiksiz her şeyini söylüyor. Hatta birazcık abartıp da söylüyorlar. Bu yetkili servislerin para kazanma politikasıyla alaka, alakalı bir durum. Ama e, diyelim ki arabanızda normal anlamda üç liralık bir masraf var. Yetkili servis size beş lira diyor. Ama o beş liranın içinde arabanın A'dan Z'ye her şeyini söylüyorlar. E, siz de zaten yaptırırsanız, onların söylediklerini yaptırdıktan sonra araba size bir sıkıntı çıkarmayacak. Bu şekilde kullanabileceksiniz. O yüzden benim size tavsiyem ikinci el bir yüz elli, genel olarak ikinci el bir araba alıyorsanız yetkili servise götürmeniz, yetkili servise arabayı baktırmanızdır. Eksper üç yüz liraya yapıyorsa yetkili servis beş yüz liraya yapıyor. Dediğim gibi biraz fiyat e, olarak biraz pahalı olabilir ama nokta atış kafanız rahat oluyor. Benim şahsen benim öyle oluyor. Öyle söyleyeyim. Ee, yüz elli dokuzda dikkat, et, dikkat etmeniz gereken hususlar: turbo borusuna öncelikle dikkat edin arkadaşlar. Turbo boruları bu arabalarda e, çatlayabiliyor. Şöyle bir çözüm yolu var. Ya plastik kaynakla kaynattırıyorsunuz, uzun vadede bir çözüm değil, ya da orijinaliyle değiştireceksiniz. Çıkmasını bulabilirsiniz, şanslısınız. Sağlam bir çıkma bulup sağlam bir çıkmayla değiştirebilirsiniz. Şanslısınız, yoksa orijinalini alacaksınız. Plastik kaynak yaptırabilirsiniz. Plastik kaynak dediğim gibi uzun vadede bir çözüm değil. iki sene sonra, belki bir, bir sene sonra, belki iki sene sonra tekrardan aynı yerden e, arızayı verebilir. Turbo borusunu kontrol edin. Turbo ötmesine özellikle dikkat edin. E, turbo ötüyor mu? Yani aslında bütün dizel arabalarda e, bu geçerli. Turbonuz ötüyorsa, arabanın turbosu ötüyorsa e, bir turbocuya bir kontrol ettirmekte fayda var. Revizyonla kurtarabilirsiniz. bin bin beş yüz liraya kadar kurtarabilirsiniz. Şanslısınız demektir. Eğer komple turbo değişecekse arabanıza göre e, fiyatlar e, değişebilir. Yani benim şeyde Insignia'da manifoldla beraber geliyordu turbo. O yüzden biraz pahalıydı. E, çok şükür biz çıkmasıyla kurtarmıştık. E, ama işte araba modellerine göre değişiyor. Insignia'da farklıdır, yüz elli dokuzda farklıdır. Enjektörlerine dikkat etmenizi öneriyorum. Enjektörde vuruntu var mı? Vuruntuyu nasıl anlarsınız? Normal bir araba, yani dizel arabaların çalışma e, sesini hepimiz biliyoruz. Hafif traktör diyoruz, yani halk arasında traktör gibi çalışıyor deriz. E, onu birazcık daha kuvvetli veriyorsa size, yani böyle tık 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 tık, yani böyle bir vuruntu sesi gibi bir ses varsa çalışmasında enjektörler vuruntu yapıyor olabilir. Enjektörlerini kontrol ettirmenizde fayda var. Enjektörlerde şöyle bir durum var. Ee, tek bir enjektör çok pahalı. Mesela ben geçen C üç bakarken tek enjektörün fiyatı kaç paraydı? sekiz yüz küsür liraydı. İşte dört tane enjektörüm var. Artık kaç tanesi bozuksa bilemiyorsun ama bunlar genelde takım olarak satıldığı için sen dört tanesini değiştirmek zorundasın. Ama her enjektör vuruntusu da sizin e, gözünüzü korkutmasın.
Şöyle bir yol izleyebilirsiniz. Bu ben Würth'ünkini kullanıyorum. Würth'ün enjektör temizleyicileri var. Enjektör temizleyicisiyle işinizi çözebilirsiniz. O yüzden hani enjektör vuruntu yapıyorsa o bu büyük bir sıkıntı olarak e, düşünmeyin bunu. Enjektör temizleyicisiyle işinizi çok kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Alacağınız araba otomatik vitesse, otomatik vites arabanın e, vites şey şanzıman yağının ne sıklıkla değişmiş olduğunu mutlaka satıcıdan öğrenin. Ve mümkünse alırsanız arabayı direktman götürün servise. Önce bir bakıma sokun, sonra şanzıman yağını değiştirin. Misal olarak ben Captiva'nın şanzıman yağını değiştirdim geçen. Ee, benim satın aldığım kişi hiç değiştirmemiş bugüne kadar. Böyle balçık gibi bir şanzıman yağı vardı. İnsanlarda şöyle bir algı var ya, otomatik arabanın şanzımanı ömürlüktür. Öyle bir şey yok. Ara otomatik arabanın şanzıman yağını yüz yüz on bin kilometrede, en fazla yüz yirmi bin kilometrede bir değiştirmeniz lazım. Yani yüz bin kilometreye çıkmazsanız tabii mümkün mertebe daha iyi. O yüzden şanzıman yağı önemli. Şanzıman yağını e, öğrenin. Ona göre değişimini yapın. E, yani yeni, bence yeni bile değişmiş olsa tekrardan değiştirmekte fayda var. Şanzıman yağını değiştirmenin maliyeti de üç yüz elli dört yüz liralar civarında değişiyor. Arabanızın e, boyutuna ve marka modeline göre değişiyor. E, şanzıman yağından bahsettik. Turbo revizyonundan, yani turbosundan bahsettik. Turbonun e, ötmesi böyle bir ıslık çalma gibi olur. Bilginiz olsun. Islık çalmak gibi, çalma gibi bir ses geliyorsa, böyle diye bir ses geliyorsa bilin ki turbonuz ötüyor. Benim Insignia, Insignia'da değil, pardon, yüz elli dokuzda vardı böyle bir durum. O yüzden e, turboyu bu şekilde kontrol ettirebilirsiniz. Dediğim gibi revizyonla kurtarma e, olasılığınız yüksek. Ama turbo değişimine gittiğinizde de ya zaten belli olur. Yetkili servis veya atıyorum ekspere götürdünüz diyelim. Eksper size söyleyecektir turbosunun kötü olduğunu. Satıcıyla bir şekilde anlaşılıp turboyu ya fiyattan düşürürsünüz ya da ee, ne bileyim o şekilde anlaşırsınız. Yani turbo konusu önemli. Enjektör konusu önemli. Ee, otomatik ise alacağınız araba, otomatik yağ vitesin e, yağ değişimi önemli. Bu konulara, bu hususlara dikkat etmenizde fayda var. Sonuç olarak arabanın diyelim ki motorunda bir sıkıntı var. Yağ yakma var diyelim. E, arabanız yağ yakıyor. E, bu komple motor gitmiş anlamında değildir. Üst kapakla kurtarma şansınız olabilir. Ama işte e, işin içine motor girdim tabii, yap, yapan ustanın da yapılacak işçiliğin de güzel olması gerekiyor. O yüzden hani motor yağ yakıyorsa sizi çok korkutmasın. Üst kapakla kurtarma şansınız var ama ustaya, e, iyi bilen bir ustaya danışmakta tabii ki fayda var.
Onun dışında zaten ben arabanın kaporta boya aksamına çok takılan bir insan değilim. Kaporta konusunda eğer çok büyük bir kazası yoksa arabanın, işte şaseler, podyeler, direkler sağlamsa, ee, benim kriterim ikidir. ikinin üzerinde değişeni yoksa arabanın, ya üç değişen de olabilir, sıkıntı değil ama mesela benim e, şahsi düşüncem şöyle: arkadan bir darbesi varsa arabanın, e, bagaj işte ve arka çamurluklarda değişmişse genelde o arabalara bakmıyorum. Bilmem gerekiyor kazanın. Yani kazanın fotoğrafları vardır. E, satıcı bunları gösterebilir, ispatlayabilir. O zaman ayrı bir konu ama onun dışında arka bagaj, arka çamurluk değişik dedi mi? Arka çamurluk arabanın en sağlam yerlerinden bir tanesi oluyor. Yani değişmesi demek ki büyük bir kazaya e, denk gelmiştir. O yüzden değişmiştir. O yüzden ben çok fazla arka taraftan darbeli arabalarda arka çamurluk değişmişse ben o topa çok fazla girmiyorum şahsi olarak. Ee, onun dışında ön tarafta bir iki değişen önemli değil ama ön taraf sağ sol çamurluk kaput değişik dediler mi? Mesela onlara da çok sıcak bakmıyorum. Ha şöyledir. iki üç kazada bir değiş, yani üç seferde de değişmiştir bu saydığım parçalar. O zaman bir nebze düşünülebilir ama tek bir kazada ön tarafın komple değişmesi tabii ki benim nazarımda e, büyük bir sorun teşkil eder. Kaporta boya konusuna dediğim gibi çok fazla takılmıyorum. Gösteririm. Kaportası diri ise, arabanın çok fazla kalın macunlu boyası yoksa ben arabayı alırım. Motor konusunda yüksek kilometreli olabilir. Fiyatına göre makul tutulduysa araba onu da alabilirim. O yüzden onlara çok takılan birisi değilim. E, dizel araba alıyorsanız özellikle yüz elli dokuz ve yüksek kilometreli bir yüz elli dokuz alıyorsanız dediğim gibi enjektör, turbo ve şanzıman yağına dikkat etmenizde fayda var diyerekten videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bundan sonra farklı vloglarda görüşmek üzere. Umarım herkes istediği arabayı bulur ve istediği arabayı alır. Şimdiden kendinize iyi bakın. Farklı vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın.